Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da e, Cadılar Bayramı güncellemesi geldi biliyorsunuz ki. O yüzden bu videomda tabii ki de ne yapacağız? Yani çılgın bir kanal olarak şeker mi şaka mı sorusunu soracağız. Şaka derse ne yapacağımızı bilmiyorum şaka olarak. Ee, belki vuruldum. Aa ne oluyor ya derler belki. Bilmiyorum. Belki bayılırım. Bilmiyorum. Yapacağız ama öyle şeyler, onu söyleyeyim. Yani biliyorsunuz ki geldi o güncelleme ve ben gidip şeker mi şaka mı diye bütün evleri gezeceğim. İnşallah evlerin içi doludur. Bundan hiç ümidim yok. <laughs> Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi? Aman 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 aman. Uf, gir artık gir. Ne zaman girecek acaba? İnşallah oyunda birkaç kişi vardır. Var olsun çünkü ben aşırı derecede istiyorum. Benim karakterim o kadar güzel bir karakter ki şimdi oyun, e, oyuna başlarken değil, oyuna başlamadan önce göstereceğim. Oyuna başlayınca göstereceğim yani. Gördüğünüz gibi Roblox'ta geldi o güncelleme. Neyse. Şimdi kapıyı ört.
Abi, Ece takım çantasında gitmiş ya.
Evet. Biraz sonra benim karakterim görünür arkadaşlar. Ben, benim karakterim efsane. Nokta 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 nokta. Benim karakterim gerçekten efsane. Ben karakterime bayılıyorum. Onu bir söyleyeyim gerçekten. Şunu da söyleyeyim. Ben şey yaptım arkadaşlar. Adı neydi? Telefon kalemi yaptım. Kendi ellerimle yaptığım için çok iyi oldu. Ee, satın alsaydım daha kötü olurdu. Böyle bir karakterimiz var arkadaşlar. Bu karakteri küçük çocuk yapacağız şimdi. Mecburen.
Hiç istemediğim halde karakterimi küçültüyorum arkadaşlar. Bu kadar da değil ya. Şöyle iyi. Şu anda iyi bence. <laughs> Tamam. Şimdi gidiyoruz. Şeker mi şaka mı diye şuraya bir yazalım ilk önce. Ama paylaş şöyle mi? Şimdi hemen yazalım. Gir artık. Eminim Brookhaven'da benden başka bunu yapacak yoktur. O yüzden hemen ye, e, yani benden başka çılgın yoktur yani. Bu oyunda bunu yapacak. Onu ben bir söyleyeyim. Yani bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Yani abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Şimdi yanlışlıkla basmamak için. Evet, şimdi gidiyoruz. Allah'ım lütfen. Ama lütfen olsun ya. Lütfen yani. Burada bakalım kaç tane var. Aha, bir tane girişte gördük şurada. Oha. He. Bur ne yazıyor lan burada? Berkay'la Elif'in düğünü. Aa, düğün var. Ama buraya gidelim o zaman. Ama ne? Yani la la la. Burada bir şarkı patlaması var sanırım. Bir dakika. Bluetooth'um açık mı? Bir dakika. Uf, gıcık oldum şu an. Tamam. Hadi oğlum. Böyle kimse yok mu? Gerçekten mi? Bu kim? Soyulmuş. Tabii. Neyse. Arkadaşlar şimdi o zaman oradaki olmadığına göre buraya geliyoruz. Zile basacağım. Lan! Hayır!
Arkadaşlar her seferinde böyle oluyor ya. Şuraya bayağı bir boşluk koyacağım sanırım. Hı. Vay anlasın. <laughs> Mal bu kadın. Neyse. Buraya yine yazalım. Aa, memur amca. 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 Şeker mi? Şaka mı? Dur. Bir dakika. Amca bu ne yapıyor? Zıpla. Ya zıplayamadım. İnanmıyorum. Zıpla zıpla. Zıpla çabuk çabuk çabuk. Oh be tamam. Amca. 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 Amca, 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 amca. Amcam, amcam, amcam. Ay. Kör değil amcam, kör değil amcam, amcam kör değil. Hı. Şeker mi? Boşluk, boşluk, boşluk. <laughs> Şaka mı? Ya! Başlayacağım böyle işe. Olmuyor ya. Ananın tövbe.
Abla, abla. Şeker mi şaka mı? Şu an abi kafayı yedi bu arada. Eminim yani. Şunu da alalım. Hı, alalım. Hı. Aa, başlarım böyle işe. Beni eve alma. Abi burada iyi ki bir şey istedik ya. Salak. Mal mısın abi sen? Anamın dağları var, kadar mutlu. Bir dakika şuraya bir yazalım. Evet. Am Hayır. Şeker mi? Boş boş boş. Hemen yapalım. Şaka mı? Fışır fı- bak. Arkadaşlar fışır fışır ses gelmemesi için kulaklık taktım. Bu yüzden hayır, fışır fışır ses gelmemesi. Geçen videomda yemin ediyorum kaç milyon tane abi ne biçim, aa mal mısın abi? Her şey yıldız olmuş. Hayır. Nasıl? Nasıl oğlum? Bisiklet. Oh. Şükür. Hmm. Geldik yine bizim abi. Abla. Burada abla veya abi var mı? Abi, abi dur, abi, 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 abi. Abi, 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 Ya. Abla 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 abla. Of abla ya. Bu eve gidiyoruz hemen. Bu eve geldik. Abi başka ev yok. O yüzden üst mahalleye çıkıyoruz. Çık çık. Çık çık çık. Aa, ne yapıyorsun abi ya? Kulağım acıdı arkadaşlar. Size video yapacağım diye kulağımı acıtıyorum şu an burada. Hemen heh buraya. Burada ne var Allah aşkına? Müzik aletleri vardır ve kullanılır. Abla, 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 abla. Abla, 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 abla. Şaka. Ee, Kübra. Abla. Abi dedi ki dedi ki hmm, öyle şeker çeksin. Donatlar. Ver artık iyi eğlenceler. Bye.
Kesin o abla da benden büyük değil bu arada, onu söyleyeyim. Kesin yani. Dindon. Ya basamıyorum. Dur. Ay. Burada bu evde kimse yok sanırım. Tamam, olmasın. Başka bir yer yok zaten. Yani başka bir ev yok zaten. Şimdi başka bir mahalleye gitmem lazım. Veya taşınan olduysa şükürler olsun ya Rabbim. Taşınan olmuş. Şunu... Ana! Arabaya bakın arkadaşlar. Neyse, taşınan kişiye gidiyoruz. Hemen hemen hemen. Kimmiş bu? Erkek mi? Kız mı? Bakayım. Tel oyuncusuyum. Telefon oyuncusuyum diyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, siz anlamazsınız diye söyledim. Yani anlayan olur, anlamayan da var. Yüz kere basmış olabilirim bu arada. Biraz daha basacağım hatta. Abla bak artık. Bu ablamız da evde değil kesin ya. Abla sen niye evde değilsin abla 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 abla. Üf, kimse evde yok mu? Ben bu ablaya tekrar gitsem. Abla şeker mi şaka mı abla? Abi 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 abi. Bu abla da duymuyor herhalde beni.
Öf yürü git abla ya. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir mahalleye gideceğiz. O yüzden hemen araba çıkartıyorum. Şu araba daha yeni gelmiş herhalde oyuna, bakayım. Oha lan, çok tatlı bir araba. Ay bindik, tamam. Araba kullanmasını gerçek hayatta bilmiyorum. Oyunda az bir şey biliyorum. Onu da söyleyeyim. Başka mahalleye gideceğim şimdi. Otele de bakacağım biraz sonra. Şöyle. Hı, gidiyorum şu anda. Başka nerede mahalle var? He, doğru. Şimdi ay bu araba burada da çok kullanmayı bilmiyorum. Onu da söyleyeyim araba. Burada yeni bir mahallemiz var arkadaşlar. Şimdi bu mahalleye gidiyorum hemen. Koş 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 koş. Vallahi burada da birileri var. Şimdi burada şeker mi şaka mı, şeker mi şaka mı bir sormak lazım tabii. Bu oyunun amacı bence e, eğlenmek yani. Eğlenmeyi seviyorum. Şuraya hemen şeker mi şaka mı diye. Oha lan! Bu paraları biliyor musunuz arkadaşlar? Şeker mi? Şaka mı? Şöyle bayağı da buraya boşlukta koyalım. O ananın ama. Tövbe tövbe. Arkadaşlar duymadınız, duymadınız. Bipleyeceğim. Bipleyemem belki de, bilmiyorum. Biplemeyi bilmiyorum. <laughs> İbrahim diye bir amcamızın evine geldik. Amca evde misin amca? Amca evde değil, tamam gidelim. Aa varmış, evdeymiş, evdeymiş. Amca amca dur, amca amca amca. Amca şeker mi şaka mı amca? Hadi. Hadi. Gidiyorum ben. Çok söylemek bilmediler. Abi ya çok güzelsin abi ya, onu söyleyeyim ben sana bir. Bekliyorum. Bir dakika, aletimi çıkartayım.
Abi yok mu bu evde? Aa, bu abi herhalde bu evin sahibi. Abiye sana bir şey soracağım. Şeker mi şaka mı? Ne oldu? Bitti bitti. Mi şaka mı abla? Tekrar anlayız. Bu ablamız. Abi ya? Abi ya. Abi ya. Şeker mi şaka mı abi ya? Abi ya sana soruyorum. Vay. Bakalım arkadaşlar. Tayland'da. Nur bu ne abla? Bu ne abla? Abla bu ne? Nur de u u ucu gu bucu gu bucu ucu. Öf. Ben bu yere tekrardan gidiyorum. Şey, anlam. Zaten burada da çok kişi yokmuş. O yüzden oyunun zevki kalmadı yine. Hı. Aa, senin olsun. Benim, benim, hadi. Abla, abi. Oy, şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı? Hadi. Abo. Ya sadece şeker mi şaka mı diye sordum. Abarttım yani. Bence abi bu ne? altı gün yedi saat kırk bir dakika. Hemen katıl. Ne bu? Maestro up de up latte. İstemiyorum. Arkadaşlar burada bir Cadılar Bayramı güncellemesinde buraya bir böyle bir şey gelmiş. Sizce buraya gidelim mi? Yorumlara yazsanız diyeceğim ama e, olmaz. Çünkü ben bu videoyu aa, yayınladığımda siz olmayacaksınız. Aa, beni nereye getirdi bu? Araba. Of araba ya çok gıcıksın. Dedim. Aa senin olsun. Sanki arabanın yokmuş tamam. Polis amca.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız kanalıma abone olun. Şimdiki hedefimiz elli aboneye ulaşmak. Eğer elli aboneye ulaşırsak tabii ki de yeni seriler gelecek. Yeni güncellemelerde her zaman benimle kalın. elli abonede canlı yayın açıyorum. Beni bence elli abone yapın ve sizle beraber canlı yayında görüşürüz, görüşelim. Çünkü canlı yayında kaç kişi olacağımızı çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu tarz videolarda görüşmeyi unutmayın. Görüş görüşürüz.